Canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Ee, sevgiyle, saygıyla sizleri anıyorum burada. Ee, bakalım neler var. Ee, her şeyden önce bir görelim bakalım neler olmuş, neler olmamış. Ee, güzel bir falla daha huzurunuzdayım. Ee, sevgilerimi gönderirken buradan e, açıkçası size sevgilerimi gönderirken buradan size tüm güzelliklerin sizin olması dileğiyle diyorum. Ana ara kartlarımı çıkarıyorum şu anda Zerrin Hanım ve hayırlısıyla bakacağım falınıza. Şimdi Zerrin adlı kanal üyemiz için bakıyoruz. Ee, ve bakalım neler var açıkçası görelim. Burada o şizenlerim var. Nelerim var bir bakayım. Evet. Bunu da buraya koyalım. Evet. Şimdi bakalım. Sen e, bir şeyler sordun. Eşimle durumum ne olacak dedin. Tenma tarotundan bir bakış atacağım sana bugün. Onunla bakacağım açıkçası. Çünkü e, düşmanlık durumunu soruyorsun. O da bunda daha çok belli oluyor bu e, destemde. Halü hazırda. Her destemden iki üç kart çekeceğim senin için. Güzel bir fal olması için. Bakalım ne olacak. Celtic destemi de çıkarıyorum. Gördüğün gibi. Savaşma destesi. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir destemdir. Ee, çıkarıyorum onu da buraya. Hepsiyle tek tek bakacağım. En sonda romantik durumunuza bakmak istiyorum. Romantik Angels'larımı da çıkardım. Ee, bize bu kartlar yardımcı olacak. Olamazlarsa ne ala bize. Ee, bakacağız yani burada. Ee, yardımcı olacaklar, oldular, oldular, olamadılar, olamadılar diyorum. Açıkçası böyle gördüğünüz şekilde e, yardımcı olacaklar bize. Ve bakalım şimdi kartlarımı açmaya başlayacağım açıkçası burada. Ee, şu suyumu şuraya koyalım. Evet.
Evet. Destelerim burada da. Şunları şuraya alayım. Kart açacağım çünkü. Evet Zerrin Hanım, falıma başlıyorum. Hayırlısıyla ve güzelliklerle diyorum. Ee, iyi ki varsın, iyi ki geldin. Ee, Judgment geldi. Ee, Yunus balığı ve üstünde şans hoplayarak size geliyor. Diyebilirim ki kısmetiniz çok açık. Ee, ve burada e, bu da e, yani e, şöyle söyleyeyim, yıldız kartı manasına gelir bu da. Hani deniz kızı Yunus hopluyor denizden ve size şans getiriyor. Şansın sizden yana olduğunu ve her halükarda sevilenin siz olduğunu bu karttan anlıyoruz. Çünkü e, burada hani size e, ellerini uzatanlar, işte bir takım bir şey söyleyenler olabilir, aldanmayın. Burada da kılıçların sekizlisi var açıkçası. E, yani burada e, ihanet falan yok ama e, şunu söyleyebilirim. Kılıçların sekizlisi, içsel dönüşüm yaşayıp olumsuz düşünmemeye çalışın. E, iyimser düşünün aslında. Evet, kötü şeyler duymuşsunuz, kötü olaylardan geçmişsiniz ve bu insanın biriyle dertleşmesi var. E, ve e, bu nedenden dolayı kötü düşünceler geçiriyorsunuz ama içinizde art niyet olmasın diyorum. E, ve kupaların e, birlisi var burada. Kupaların e, kupa prensesi var gördüğünüz gibi burada. Çok üzülüyorsunuz. Su grubu e, bir kadını temsil eder. Anaç yürekli, sevgi dolu ve e, nasıl diyeyim, güçlü, sevecen, e, hayata bakış açısı güzel bir kadınsınız siz. E, ama çok üzgünsünüz. Kalbiniz çok kırılmış. E, içsel dönüşüm geçiren burada bakın fenalık düşünen biri var. Yani düşmanlarınız olduğunu gösteriyor ve dikkatli olmanız gerektiğini ve sizi huzursuz etmeye çalıştıklarını söyleyebilirim bu konuda. Ve e, değneklerin ikilisi var burada. E, bir ikilemler, ilerlemede durgunluk, kararsızlık, ne yapacağını bilememe var aslında burada. E, ve e, kılıçların onlusu var burada. Bir adamın kapana kısılmış hali ve hiçbir şey yapamaması, elinin kolunun bağlı olması var. Bu kişi birdenbire aranmış, buna bir şeyler birdenbire söylenmiş, ne bir yere gidebilmiş ne de o telefonu açmadan yapabilmiş bu insan. Yani istemeden e, kol kanat arasına girmiş. Burada da e, İmparatoriçe var burada. Temperance diyor burada aslında. E, aydınlık, e, güzel günler, dinlenme, içine dönme var burada. Kendi iç sesini dinleme ve kılıçların e, burada denge kartı, adalet kartı geldi. Gördüğünüz gibi terazi var, adalet kartı geldi. Adaletin sizden yana tecelli edeceğini ve bir durumun hakkaniyetli ve adil bir şekilde çözüleceğini söyleyebilirim bu kartlardan. Ee, çok da güzel çıktı. Ee,
Senin kanalında da sel olmuş
burada e, içe dönüş, e, içe dönüş, e, dinlenme, sevinç, neşe, mutluluğun geleceğini söyleyebilirim bu kartlarımda. Ve e, tılsımın dörtlüsü var burada. Maddi kazanç, maddi refah var burada ve bir insanın maddiyat için çalışması ve maddi durumu için uğraşması var. Ee, ve burada tılsımların açıkçası yedilisi var. Yani güzel bir teklif, güzel bir başarı, e, güzel mutlu bir haber, sevinç dolu haberler alacaksınız bu sıkıntıların üstüne. Bakın kupaların ası geldi. Çok büyük ve gerçek bir aşkla seviliyorsunuz Zerrin Hanım. Gerçek bir aşkla seviliyorsunuz. Bundan korkunuz olmasın ee, diyorum burada. Aile mutluluğu, aile yaşantısı var burada.
Oğlum be.
Bunu söyleyebilirim. Ee, bir geyik görüyorsun burada. Bu aile mutluluğuna, aile e, saadetine işarettir ve çok sevildiğinizi unutmayın. Ay kartı geldi burada. Gördüğünüz gibi ay kartımız var. Aydınlık günlerin ve mutlu haberlerin ve gizlenen sırların ortaya çıkması var. Yıldız kartı var. Yıldızınız parlayacak ve güzel olaylara erişeceksiniz. Bunu söyleyebilirim. Ee, yıldırım kartı geldi. Gördüğünüz gibi açıkçası kapıları yıkma, tabuları yıkma ve gerçekleri ortaya çıkarma var. Ee, açıkçası bunu söyleyebilirim. Ee, güzel şeyler yaşayacaksınız ee, ve bunlarla da mutlu olacağınızı söyleyebilirim. Bu kartlar da böyle çıktı ama çok da güzel çıktı kartlarım. Evet, bir şeyler sizi rahatsız etmiş, dedikodular var, çok üzgünsünüz, kendi içinize çekilmişsiniz, kararsızlık yaşıyorsunuz ama bunun akabinde de güzel şeyler yaşayacağınız gözüküyor. Bunu söyleyebilirim. Bakalım e, Celtic kartlarım ne diyecek? Ondan sonra normal kartlarımı da açacağım burada. Hemen dört beş kart ondan da bir çekelim.
Yoksa bir şey anlam.
Ee, tılsımların üçlüsü var.
Değnek ası var. Çok güzel bir ilerleme, başarı. Değnek prensi var. Değneklerin dörtlüsü var. Güneş, güneş kartı geldi. Bakın burada e, tılsımların üçlüsü var. Zor durumdasınız, sıkışmışsınız, üzülüyorsunuz e, ve çok düşüncelisiniz. Ama bir o kadar da güç kazanıyorsunuz. Bunu söyleyeyim. E, güçlü duygularla ayakta duruyorsunuz. Burada e, değneklerin ası var. Ateşli ve tutkulu bir ilişki ve sizi gerçekten seven ateşli ve tutkulu bir insanın varlığı ve bu şekilde gelecek bir ilerleme var. Burada evet genç bir insan var. Bu insanın oğluyla ilgili problemleri olabilir. E, bunu gösteriyor bu. Tılsım prensi var. Açıkçası değnek prensi var burada ve bir evlat gözüküyor. Bununla ilgili sorunlar ve bununla ilgili ilerlemeler var. Ee, ama burada değnek dörtlüsü var. Çok güzel bir ilerleme, bir içsel e, dönüşüm var. Tüm engellere rağmen bu insan sizi seviyor. Güneşli ve aydınlık günlerin geleceğini ben size söyleyebilirim buradan. Ee, ve sevgi, aşk, muhabbet var. Love, the lovers. Aşk demek burada. Aşkla, muhabbetle bir araya gelme, anlaşma, uyuşma, ahenk var ee, burada. Ee, burada da gördüğünüz gibi e, Aziz kartı geldi. E, sihirbaz kartı geldi. Burada hileler, aldatmalar olabilir size. Bunlara inanmayın. O sadece dinlemiş ve kalmış. Burada imparator var. Çok güzel bir fırsatınız geliyor. Burada da ermiş kartı var. Ondan sonra e, içe kapanma, içe dönme, içsel duygularını gözden geçirme, ne istediğine karar verme var. Gerçekten iç sesinizi dinleyin. Gereksiz kuşkulardan uzak kalın. E, tılsımların beşi var. E, güzel bir maddi kazanç, maddi yükseliş, refah görünüyor. E, tılsımların dörtlüsü var. E, bir insanın maddiyatını düşünmesi, işini düşünmesi ve işle ilgili e, kafasının dolu olması anlamına geliyor. Temperance var burada. Açıkçası rahatlama, aydınlanma e, ve içinizin rahatlaması var burada. E, böyle gözüküyor. E,
Kesiyorsun tam ormanları lan.
e, burada düşünme, duygularını gözden geçirme, yükselişe geçme, e, böyle günler gözüküyor açıkçası. E, yani e, burada e, nasıl diyeyim?
Ee, hava hava grubu burada. Hava kraliçesi var burada açıkçası. Ee, böyle e, gözüküyor burada. Ee, nasıl diyeyim size? Ee, burada tılsım prensesi olabilir bu. Ee, böyle gözüküyor. Ee, ve e, böyle e, güzel şeyler var. Ee, geleceği düşünmek var bu insanda. Değnek üçlüsü geleceği düşünüyor açıkçası ve değnek ikilisi var. Bir kararsızlığı var maddi konuda aslında ve bu maddi konularda kararsızlık yaşıyor. Ama size e, şöyle söyleyeyim. E, kararsızlıklar yaşıyor, bunu söyleyebilirim. Ve her güzel şeyde de çok büyük bir karışıklık çıkarmışsınız, yanlış düşünceler, işiniz biraz güçleşmiş, e, araya e, düşmanlıklar karışmış, zulüm karışmış ve sizin aklınız karışmış. Akıl sağlığınıza ve çok düşünüp gerçekten gönlünüzün arzusu neyse onu düşünmeniz gerekiyor. E, bir de e, bu tarotlardan hemen açalım biz. Bakalım neler var. Hemen açıyorum. Ee, gördüğünüz gibi kupa beşlisi, e, değnek dokuzlusu var burada. Çok üzülen bir adam var burada. Hani bir e, iş nedeniyle ya da bir sebepten dolayı taşınma, arkanı dönme var burada. Kupaların e, Kupaların sekizlisi, yani bir nedenden dolayı arkanı dönme, e, gitme var burada. Asılan adam gelmiş, tek başına mücadele ediyor bu adam ve çok yorulmuş e, burada. Kılıçların dörtlüsü var, içsel dönüşüm geçirip gerçekten ne istediğinize karar vermeniz gerekiyor. E, ben de e, buraya çekiyorum işte böyle tek tek açacağım bunları. Bir taneyi de buraya çektim. E, klasik tarotumu da hemen çabuk çabuk açalım bir. Tılsımların sekizlisi, bu da emeğinizin karşılığını alma, açıkçası öyle gözüküyor. Emeğinizin karşılığını alma, ne kadar engel olursa olsun bu insan sizinle beraber olmak istiyor. Yeni bir yuva, yeni bir yere geçme, taşınma var. Açıkçası kupa şövalyesi var, duygularından emin, sizi seven ve kupasıyla gelen bir erkek var. Değnek şövalyesi var, ateşli tutkulu bir şekilde geliyor ve yıldız kartım var. Yıldızınızın parlayacağı, yıldızlı bir aşkın sizi beklediğini söyleyebilirim. Değnek kraliçesi var burada. Ateş kraliçesi, ateşli, tutkulu, güzel bir insan ve bu insandan alacağınız destek, alacağınız yardım, alacağınız tavsiye var. Evet, birileri sizi huzursuz etmişler ama laflarıyla, sözleriyle huzursuz etmeye çalışmışlar. Bunu gösteriyor. Bakalım Alex Crowley destemizi de açalım bir.
Evet, bakalım. Kartlar gayet güzel çıktı. Evet, bakın. Aşıklar kartı geldi. Çok büyük bir aşk, çok büyük bir sevgi. Sevgide ikilemleme, sevgisinden emin olamıyorsunuz. Ama bu insan sizi ruh ikizi gibi görüyor. Çok seviyor. Ateşli ve tutkulu tutkusu var size e, açıkçası burada. Ama biraz tembel tavırları olabilir. Ağır kanla gelebilir size. Ve burada sizin endişeleriniz var. O çıkmış. E, kupa ikilisi, büyük aşk, gerçek sevgi çıktı. E, vehimleriniz var. Vehime kapılmışsınız. Uyarı kartı geldi ve yıldız kartı. Yıldızlı ve güzel bir aşkın sizi beklediğini ve bu insanın çalışmalarla meşgul olacağını ve aynı zamanda da çok üzüldüğünü söyleyebilirim. Ve zulüm görmüşsünüz. Bakın, zulüm görüyorsunuz. Yalanlarla dolanlarla kandırılıyorsunuz. Bu insanlar sizin huzurunuzu bozmaya çalışıyor. Ee, araba kartı var. Çok başarılı bir ilişkiniz olacak. Çok başarılı bir zamandan geçiyorsunuz. Ee, ihtiyatı elden bırakmak istemiyorsunuz. <coughs> Ama e, bu insan e, gerçekten de e, refah kartı geldi. Refah dolu bir ilişkinin sinyallerini veriyor ve değnek ası geldi. Gerçekten ateşli ve tutkulu bir biçimde bu insanın sevgisi sizin üstünüzde. Bunu söyleyeyim hemencik. Ee, başka kimseye bir duygusu falan yok. Sadece e, bazı insanların araya girmesiyle hani dinlemek zorunda kalmış bir insan var. Bakalım romantik tarotumuzda ne var? Romantik tarotumuzda kılıçların e, kılıçların onlusu geldi burada. Gördüğünüz gibi kılıçların onlusu var burada. Ve kılıçların yedilisi var açıkçası. Yani kılıç prensi, kılıç prensesi geldi burada. Ee, kılıç prensesi, kılıçların yedilisi geldi burada. Ee, ve bu da demek oluyor ki içsel dönüşüm geçireceksiniz. Ee, çok güçleniyorsunuz. Sizi güçlü görüyorlar, yıkamıyorlar ve içten yıkmaya çalışıyorlar. Gereksiz endişelerden kurtulun. Bakın burada e, değnek şövalyesi var. Ateşli, tutkulu bir insanın size gelmesi var açıkçası. E, burada e, para sekizlisi var. Refah, mutluluk, neşe e, var burada. Ve kupaların kralı var burada. Duygularından emin, sizi çok seven bir insanın varlığı ve kılıç dokuzlusu var. Büyük bir içsel dönüşüm yaşayıp gelecek size ve size hak verecek aslında. Ve bu insanları araya soktuğu için de çok kızıyor size ve sadece sizi düşünüyor.
Gördüğünüz gibi. Ee, ve maske ardından bakmayın dünyaya. Ee, dikkatli deneyimleyin. Gereksiz kıskançlıktan, gereksiz huzur, huzursuzluk çıkarmaktan vazgeçin. Çünkü bu adamın sevgisi size tam. Bakalım, e, ara mesajlarımızı alalım şimdi. Ara mesajlarla bakalım ne durumdasınız. Ailesi de size inanıyor. Ailesi de sizi seviyor. Ve artık size dönmüşler. Sizi güçlü görmüşler. Gerçekten güzel yüzünüzü görmüşler. Size dönmüşler yani burada. Ee, bir üç kart da o çizenlerimden çekeyim. Ondan sonra ondan sonra dönüyorum ara kartlarıma. Tecrübe etme. Ahenkli bir ilişki. Olgunluk, olgun bir insan hayatınızdaki ve cesaretli ve cesur olmalısınız diyor burada. Ee, cesur ve atak olmalı ve bu ilişkiye tam bir şans vermelisiniz. Bu insan cesur ve atak olacak size karşı ve olgunlukla geliyor. Hani her şeyin farkına varmış bu insan ama kendini size anlatmaya çalışıp da gelecek. Ee, bunu da gördüm burada bu arada. Ve size ne söylemek ister melek kartlarıyla, buna da bakıyorum açıkçası. Tanrıçalar mesajı. Güzel bir mesaj alalım. Bu kart da fırlama yaptı. Bunu da alalım. Evet, hepsini çektik. Bir, bir ben sen kartı çekmedik. Onu da çekelim bir. Evet, bu sizsiniz. Bu da eşiniz olsun, üstünüze koydum. Ee, burada da e, falnamemiz var. Bunun içinden de size bir kart çekiyorum. Bakalım falname size nasıl bir uyarı getirecek. Bunlar size uyarı niteliğinde yardımcı kartlarımdır. Hepsine bakacağım şimdi. Ee, Kushiel Angel of Punishment. Bitirme meleği, bitişler ve bitirme var. Bu insan arkasında herkesi bırakarak size gelecek. Bir şeyleri kapatacak ve direkt size gelecek bu insan. Birçok şeyi bitirmiş kafasında. Sadece sizi netleştirmiş yani. Bitişler var bu insanın hayatında.
Burada da e, communication var. Komünikasyon, iletişim kurma, sizinle iletişime geçme, gerçekleri konuşma isteği var sizinle. Kendini anlatma isteği var. Burada değneklerin dörtlüsü var. Toprak güvenine sadıktır diyor. Yani Rumi kartları diyor ki eşiniz size sadıktır. Eşinizde kötülük yok. Kötü olan karşı taraf diyor. Anladınız mı? Ee, bilerek bunu yapıyorlar ki siz huzursuz olun. Dinarların padişahı, bak benim oyunum ne kadar harika, elbisem olağanüstü güzel diyen, dikkati çekmeye çalışan, kendine doğru insanları çekmeye çalışan biri var. Fakat eşiniz gitmiyor. Sadece dert dinlemiş orada ve kötü şeyler aklınıza gelmesin. Burada toprak sekizlisi var. Becerikli iş ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenme, okula veya eve, işe geri dönme. Yani bu insan size geri dönecek, evinize geri gelecek ve bir konu hakkında öğrenmeniz gereken ne varsa öğreneceksiniz. İçiniz rahatlayacak. Ve bu insanın yaptığı iş ödüllendirilecek, yıldızı parlayacak, çok mutlu olacak. Burada da melek kartında bir uyanış kartı geldi. Size diyor ki sevdiğiniz insan, olay ve kişilere farklı bir açıdan bak. Geçici, geçici duraklama yaşayabiliriz ama kendimiz olmak önemli. Kimseye inanma, bana inan diyor. Koruyucu var burada. Sen ve sevdiklerin güvendesiniz, ruhsal olarak korunmaktasınız diyor Tanrıça kartı. Ee, böyle gördüm. Ee, güncel enerji çekmemişiz. Bir de güncel enerji kartı çekelim. Bir siz, bir o. Bir de ortak enerji geldi. Bakalım. Evet, önce sizin enerjiniz yolculuk, romantik bir yolculuk, romantik bir kaçış, beraber baş başa getireceğiniz, geçireceğiniz bir yolculuk size çok iyi gelecek, çok harika gelecek ve güzel bir yolculuğa çıkmak istiyormuş sizinle. Romantik bir kaçış, ay tanrıçası, gizli duyguların, sırların ortaya çıkması, gerçeklerin anlatılması var burada ve eyleme geçecek bu insan ve size sizi ne kadar sevdiğini ispatlayacak burada. Ve bakın Madame Lenormand kartları geldi. Şöyle çevireyim. Kupaların altılısı, yıldız kartı. Aşkta da işte de yıldızınız parlıyor. Gerçekten yıldızlı ve güzel bir aşkınız var. Çok seviliyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Kupa jokeri geldi burada. Gördüğünüz gibi kuğular var kalp ortasında, gerçek aşk, gerçek sevgi. İki insanın bir kalpte buluşması. Gerçek sevgi var bu insanda ve araya kimseyi de sokmuyor ve gerçekten size doğru dürüst olarak da gelecek. Bakın Mescid-i Aksa çıktı.
Kartınız diyor ki sevinç ve neşeye, iyi hal yaşama zevki sefaya ve gamlardan kurtuluşa işarettir. Sefer edeceksen durma, yola koyul, çok fayda görürsün. Cariye, kul, at, katır almak, yeni eve çıkmak, ortaklık kurmak uğurludur. Mevki sahipleri ve uluların hizmetine girmek ve nikah iyidir. Hatalar, hastalar hemen şifa bulur. Kayıplar sıhhatle bulunur. Mescit ve kutsal yerlere pazartesi, perşembe ve cuma geceleri mum ve kandil götüresin ki muradına eresin demiş. Yani dualarından vazgeçme, muradına ereceksin diyor. Zevki sefaya, yaşama, iyi hal, sevinç, neşe, gamlardan kurtulmaya işaret. Boşu boşuna endişeler, boşu boşuna e, ve vehimlere kapılıyorsun. E, sevdiğin için yapıyorsun bunu ama bu insanın içinde kesinlikle kötülük yok. Bak ne diyor size kartlar, sizin kartınızda. Geçmişi geçmişte bırak. İlişkinin enerjisi bitmiş olabilir. Ayrılık ve bu bitiş hayrına olacak. İçini ferah tut. O seni gerçek ruh ikizinle buluşturmak için gitti. Herkes kendi yoluna hayırlarla. Yani bu insan geçmişi geçmişte bırakmak, bırakması gerekiyor ki bunu da yapacak zaten. Ve o, o siz onun gerçek ruh ikizi gibisiniz. O yüzden size gelmiş ve herkes kendi yoluna hayırlarla demiş eşine o. Açıkçası geçmişi sevgiyle serbest bırakıp yeniye yer açmalısın. Geçmişte olan şeyleri geçmişte bırakman gerekiyor. Çünkü o ayrılmış, bitmiş, geçmişte kalmış. Bitmiş bir ilişki o. O yüzden de geçmişi geçmişte bırakın. Artık oraya geri dönüyor, geri dönüş yok. Herkes hayırlarla demiş, herkes yoluna gitmiş. Burada herkesin yoluna gittiği zaman da bu insan size dönmüş, sizi seviyor, gerçek bir sevgiyle size bağlı ve ailesinde de size düşman olan yok. Aksine size destek olacak insanlar var. Anaç yürekli, ateşli, tutkulu ama bir o kadar heyecanlısınız. Ee, bunu size tavsiyeler verecek bir insan var. Bakın diyor ki karşıdaki insana dua et. Her gün Allah'ı anıp onun güzel isimleri ile en güzel enerjiyi kuşanıyorum. Doğru yolda kalıyorum ve hayırlı kişi ise beni bulacağına inanıyorum. Ve ben sana hayırlısıyla gelmek istiyorum diyor. Yani hayırlı kişi ise diyor bu insan beni bulur diyor. Hayırsız kişi ise diyor benden uzak olsun diyor. Yani bu insan sizin hayırlı olduğunuza inanmış ve sizin ona geldiğinize ve sizinle birlikte hayırlı bir birliktelik yaşadığına inanmış. Bu yüzden de sizi çok seviyor ve sizinle sevgi dolu bir beraberlik geçirmek istiyor. Romantik kartlar bile bunu da gösterdi. Maddi manevi neyi varsa sizin önünüze sermek istiyor. Ben de size mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın, şen kalın, mutlulukla kalın. Öpüyorum sizi.